Herkese selam. Uzun ve yorucu bir ayın sonunda Eylül ayı okuduklarım videosuyla karşınızdayım. Bu ay bir şeyler okuma konusunda benim için oldukça yoğun bir ay oldu arkadaşlar. Çünkü Ekim ayında hem okulun başlaması hem de Ankara Kitap Fuarı falan olacağı için çok fazla okuyamayacağımı düşündüm ve bu ay tüm vaktimi okumaya ayırdım diyebilirim. Toplamda on altı tane kitap okumuşum. Bunların bazılarını beğendim, bazılarını beğenmedim. Konularından kısa kısa bahsederek şimdi yorumlamaya geçelim. Öncelikle Tahereh Mafi'nin Bana Dokunma serisinin üç, dört, beş ve altıncı kitabını okudum. İlk iki kitapta olan olaylardan sonra serinin devamında çok güzel bir karakter gelişimi okuyoruz. Özellikle ilk kitapta Warner'ı sevmeyenlerin üç ve sonraki kitaplarda ona bayılacağından çok eminim çünkü ben de sizden biriyim. Serinin ilk başlangıcında içinde bulunduğumuz evrene dair çok fazla bir şey anlatılmıyor. Daha çok ana karakterin hayatından bilgiler alıyorduk. Devamında ise distopya kısmı çok çok daha öne geçiyor. İlk başta öğrendiğimiz bilgilerin üstüne bir ton içerik daha öğreniyoruz ve kurgu hakkındaki bilgimiz sürekli genişlemeye devam ediyor. Bizimle beraber karakterler de bu bilgileri öğrendikleri için bir savaş haline ne karar vereceklerini, neye öncelik vereceklerini tartışıyorlar ve bunları okumak bence çok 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 keyifliydi. Zaten bu serinin karakterlerini okurken ben çok eğleniyorum. Çünkü hepsinin ayrı bir özelliği var, ayrı takıntıları var, ayrı güçleri var. Birbirleriyle ilişkileri çok heyecanlandırmıştı beni. Ama bu seriyle ilgili en favori şeyim kesinlikle karakter gelişimi. Her karakterin gelişimi çok çok güzel bir şekilde yansıtılıyor. Zaten Tahereh Mafi'nin yazım tarzı su gibi akıp gidiyor. Bu seriyi on iki on yedi yaş arası kitap öneri videosunda da bahsetmiştim zaten. Tekrar bahsediyorum arkadaşlar. Bana Dokunma serisi olarak geçiyor. Ve lütfen lütfen bir şans verin. Ayrıca her bir kitabı puanım da dokuz. Ardından Saklambacı okudum. Lordlar ve Varisleri okuduktan sonra Saklambaç hakkında beklentilerim o kadar yüksekti ki size anlatamam. Çünkü Lordlar ve Varisleri çok fazla beğenmiştim. Kabal'ın kalemine de aynı şekilde aşık olmuştum. O yüzden dedim ki Saklambaç gerçekten muazzam bir hikaye olacak. Beklediğim kadar güzel miydi? Değildi. Beğendim mi? Beğendim. Şimdi sebeplerini açıklayayım size. Öncelikle kitap, ana karakterimiz olan Ansel'in de içinde bulunduğu Amigo kız takımından iki tane kızın öldürülmesiyle başlıyor. Bu iki kızın öldürülmesinin ardından bulundukları kasabada bir soruşturma açılıyor. Bir katil var. Bu katilin kim olduğunu bilmiyoruz ve kitap boyunca da öğrenmiyoruz. Ben bu tarz katil bulmalı şeylere gerçekten bayılıyorum. Scream dizisini biliyorsunuzdur. Netflix'te vardı bir ara, hala var mı bilmiyorum ama o diziyi bir değil iki kere üç kere falan izledim. Karakterleri çok güzeldi, olaylar çok eğlenceliydi. Aşırı heyecanlı bir şekilde ilerliyordu ve katil tahmin etmeli şeylere gerçekten bayılıyorum. Bu kitapta sevdiğim şeyler arasında kurgu var. Karakterler, hmm, karakterleri çok fazla ben sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Kabal'ın yazım tarzı çok güzel. Akıcılığı gayet iyi. Sevmediğim şeyler ise öncelikle ana kızın tam bir Wattpad karakteri olmasıydı. Hani bir tane adama kaç kere çarpabilirsin abi? Bir kere çarptı, yetmedi, iki kere çarptı, hatta üç kere çarpmış bile olabilir yani. Sürekli çarpıp ah kas yığına çarptım diye tepki veriyor. Eğer klişe bir Wattpad kitabı okuyor olsaydım buna takılmazdım bu kadar ama dediğim gibi Kabal'ın kalemini sevdiğim için ve beklentim de yüksek olduğu için bu tarz sahneler bana bayağı komik geldi. Bir diğer hoşlanmadığım şey dedektifin etik değerleri ve yine cringe bir karakter olmasıydı.
Üçüncü hoşlanmadığım şey ise hikaye Ansel'in ağzından birinci kişi anlatımıyla anlatılıyor. Ama buna rağmen Ansel'le ilgili bazı şeyleri öğrenmiyoruz. Bize bazı şeyleri açıklamıyor. Yani bence birinci tekil kişi değil de üçüncü tekil kişi ağzından anlatılsaydı bir katil bulma hikayesi için çok daha verimli olurdu. Ama bunlara rağmen beğendim mi? Kesinlikle beğendim arkadaşlar. Okuması çok keyifli bir kitaptı. İkinci kitabı da geliyor zaten, Sobe ismi. Şu an ne zaman geleceğini hatırlamıyorum ama Ekim'de geliyorsa kesinlikle Ekim'de okuyacaklarım arasında olacak. Puanım da yedi. Bir sonraki kitabımız Marie Lu'dan The Kingdom of Back. Bunun Türkçesi Epsilon Yayın Evi'nden çıktı ve ismi de Sırt Krallığı. Ben bunu Amazon indiriminde gördüm ve Türkçesinden daha uygun bir fiyata aldım. Üstelik çok daha kaliteli bir baskıyla aldım. Şöyle. Cildi de mat kapak bu arada. En sevdiğim kapak türü. Konusu hepimizin bildiği Mozart ve onun ablasıyla ilgili. En az Mozart kadar yetenekli olan ablasının bulundukları dönem ve aile yapısı yüzünden yeterince destek görmemesini konu alıyor. Bu küçük kız çok çok başarılı olmasına ve yetenekli olmasına rağmen sen kızsın, beste yapamazsın diyorlar ve ben çıldırıyorum böyle şeyler olduğu zaman. Kitabın temeli genel olarak iki kardeşin ilişkilerine dayanıyor. Ancak bununla sınırlı kalmıyor. Mozart ailesi çok fazla seyahat ettikleri için iki kardeş kendilerine fantastik bir dünya uydurmuşlar ve bunun ismine de Tersine Krallık demişler. Türkçesi Sırt Krallığı olarak basılmış. Elbet bir bildikleri vardır ama bence Tersine Krallık olarak basılsaydı daha güzel olabilirdi. Mozart kardeşler uyudukları zaman bu fantastik dünyaya gidip maceralarına orada devam ediyorlar. Kitabın artıları öncelikle çok güzel bir dille yazılmış ki Marie Lu'dan daha azı da beklenemezdi zaten. En sevdiğim yazarlardan birisi olan Marie Lu yine çok güzel bir eser çıkarmış. Bulundukları dönem içerisindeki cinsiyetçiliği çok basit bir dille yansıtmış. Üçüncü hoşuma giden konu ise tabii ki de fantastik evren kısmı. Yani hem dünyamızda olan olayları okuyoruz hem de gecelere gittikleri tersine krallıkta olan olayları okuyoruz. Aile ilişkileri çok güzel yazılmış, iki kardeşin arasındaki çekişme ve ne kadar çatışıyor olsalar da birbirlerinden asla vazgeçmemeleri çok güzel bir şekilde yansıtılmış. Ben okurken gerçekten çok mutlu oldum, çok keyif aldım. Şurada Marie Lu yazdığı için bile kitabı alıp okuyabilirsiniz. Bir sonraki kitabımız Kan ve Külden. Kan ve Külden iki bin yirmi yılında ister TikTok olsun ister YouTube olsun kitap sayfaları arasında gerçekten çok popülerleşen ve herkesin bayıldığı bir kitap seriydi. Ben de o kadar paylaşımı ve o kadar beklentiyi gördüğüm için çok heyecanlanıp başladım seriye ama birazcık hayal kırıklığına uğradım. Kısaca konusundan bahsedecek olursam fantastik bir dünya var arkadaşlar. Ana karakterimiz Poppy, bu evrende olan nadir, seçilmiş bir kişi ve bu kişiye bakire deniyor. Poppy bir kalede yaşıyor. Sürekli bir peçeyle gezmesi gerekiyor. Yüzünü kimse göremiyor, kimseyle konuşamıyor, eğlenmeye gidemiyor. Sadece yakın bir arkadaşı ve muhafızlarla iletişim içerisinde olabiliyor. Bu yüzden de artık bundan bıkmış. Olayların içerisinde birazcık romantizm ekleniyor, garip yaratıklar ekleniyor, vampirler var, Kraven'lar var, Atlantisliler var. Kurguyu kesinlikle beğenmedim. Yaratılan evreni beğenmedim. Okurken keyif aldığım bir evren değildi. Kitapta beğendiğim tek şey Poppy ve Poppy'nin aşık olduğu adam Hawke arasındaki böyle nefretten sevgiye dönen romantizmdi. Beni okumaya devam ettiren tek şey bu oldu. Maalesef Kan ve Külden bu konuda benim beklentilerimi karşılamadı. Bir de kalın kitap yani. Ben bundan gerçekten güzel bir fantastik içerik beklemiştim ama kesinlikle yoktu. Karakterlerin ne yaşayacağını görmek için kesinlikle seriye devam edeceğim. Ama evren benden geçerli not almadı. Kitabı puanım da altı. Bir sonraki okuduğum kitaplar Not, Seni Hala Seviyorum ve Sonsuza Dek Lara Jean. Bu kitaplar Sevdiğim Tüm Erkekleri serisinin ikinci ve üçüncü kitabı, üçüncü ile beraber son buluyor. Ben böyle liseli, tatlı, minnoş, ponçik aşk hikayeleri okumaya bayılıyorum arkadaşlar. Benim bir kitabı sevmem için illa fantastik olması, illa hançerlerin havada uçması gerekmiyor. Böyle tatlı hikayeler okumayı da gerçekten çok seviyorum. Lara Jean ve Peter'ın aşkı da bence okuması çok keyifli bir hikaye. Elim yoruldu ya. Zaten dediğim gibi bu serinin üç kitabı ve üç de filmi var. Hem filmleri izleyebilir hem kitapları okuyabilirsiniz. Bence çok çok tatlı ya. Yani terapi gibi geliyor gerçekten insana. Ve çevirisi gayet güzel. Akıp gidiyor. Kafa dağıtmak için çerezlik tatlı gerçekten güzel bir seri olduğunu düşünüyorum ve kesinlikle öneririm. on iki yaş ve üstü herkes okuyabilir diye düşünüyorum. Beğenmediğim bir kitaptan daha bahsedeceğim. En Tatlı Kaçış. Mate serisinin birinci kitabı. TikTok'ta kitap videoları çekmeye başladığımdan beri ve insanları takip etmeye başladığımdan beri bu seriyi sürekli görüyordum. Herkes deli gibi seviyordu. Ve yani öyle bir hayal kırıklığına uğradım ki çok kötüydü. Yani diyebileceğim bir şey yok gerçekten. doksan sayfa falan okudum. Daha devamını okuyamadım bile. O kadar kötüydü. O kadar fazla cringe oldum. Zaten yetişkin okuyucular içindir diye bir uyarı var. Ama yetişkin olsun, küçük olsun. Yani zamanınızı bence bununla harcamayın. Daha güzel smut kitapları, daha güzel mafya kitapları eminim vardır. Belki bana fazla cringe gelmiştir. Ondan tam olarak emin değilim. Sonuçta Tatlı Bir Lise Hikayesi okuduktan sonra ben bu kitabı okumaya başladım. Ve ikisinin arasındaki uçurum bana bu kitabın çok çok daha kötü olduğunu yansıtmış olabilir. Sadece emeğe saygımdan dolayı dört puan veriyorum. Onun dışında beğendiğim bir şey yoktu kitabın. Üzgünüm. Şimdi çok beğendiğim bir kitapla devam ediyoruz. Hırsızların Dansı. Birincisi Hırsızların Dansı, ikincisi Hırsızların Yemini. Kitap iki karakterin ağzından birden anlatılıyor. Jace ve Kazi. Jace ana erkeğimiz, Kazi ana kızımız. Çok derin ve karmaşık bir kurgu yok. Adapte olmakta zorlanacağınız bir evren kesinlikle yok. Çok basit kuralları ve çok basit bir sistemi var. Ama benim beğendiğim şey evren değil, iki karakterin arasındaki kimyaydı. Şimdi şu klişeyi biliyorsunuzdur. Nefretten aşka dönen ya da boğazda hançer dayamalı klişeler. Ve çok güzel yazılmıştı. Ağzımın suları akarak okudum diyebilirim kitabı. Artı on sekiz bir sahne yok diye hatırlıyorum içerisinde. yüzde yüz emin değilim. Bir araştırın yine de ama muhtemelen yoktur. Dolayısıyla on üç yaş ve üstü herkese önerebiliyorum. Sırf ana karakterlerin ilişkisi için kesinlikle okuyabilirsiniz. Ben bu kitabı okudum, bitirdim. Gecenin bir yarısı bitirdim ve hemen o dakika ikinci kitabı okumak istiyordum aslında ama kendimi frenledim. Dedim ki Yağmur sakin ol. Kitaplığında duruyor kitap. Gelecek ay okursun. Posetlerimi göstereyim bu arada. Güzel sahneler vardı.
Bunu alın okuyun ya. Gerçekten okuyun yani. Anlatılmaz yaşanır. Puanım dokuz. Benjamin Button'ın Tuhaf Hikayesini okudum. Zaten çok ince bir kitaptı. Klasik okumadığım için kendi vicdanımı rahatlatmak için okuduğum bir kitap oldu. Filmini de kitabını da öneririm. İkisi de gayet keyifli tecrübelerdi. Bir sonraki kitabımız Colleen Hoover'ın It Ends With Us kitabı. Türkçe'ye Bizimle Başladı Bizimle Bitti olarak çevrildi. Epsilon yayın... Epsilon muydu? Epsilon'un basmış olması lazım. yüzde yüz emin olmamakla beraber. Gerçekten çok beğendim. Kesinlikle travmatik bir kitaptı. Eğer böyle bir travmaya hazır değilseniz okumayın. Tetikleyici içerikler var içerisinde. on sekiz yaş ve üstü bir kitap. Şimdiden on vermek geliyor ama bir yandan da veremiyorum. Çünkü Ryan karakterinden gerçekten nefret ettim. İğrenç bir karakterdi. Aynı zamanda Atlas'ın daha fazla sahnesini görmek isterdim. Bir erkekte red flag olan şey nedir? Neyi görürsek ondan uzak durmalıyız. Sizin farkında olamayacağınız şeyleri size gösteren bir kitaptı bence. Colleen Hoover'ın kitaplarına karşı birazcık ön yargılıydım. Çünkü içeriklerini tam olarak bilmiyordum ve genellikle romantizm olduklarını zannediyordum. Ama kesinlikle yanılmışım. Yetişkin tüm okurlara önerimdir. Özellikle de kadınlara önerimdir. Bence kesinlikle bu kitabı alıp okuyun. Sevdiğim kitapların hepsinin yorumunun sonunu bu kitabı alıp okuyun diye bitiriyorum. Benim yüzümden bayağı bir batacaksınız arkadaşlar. Ve yine sizin almanızı önerdiğim bir kitapla devam ediyorum. Daha doğrusu kitaplarla. Aristo ve Dante evrenin sınırlarını keşfediyor. Aristo ve Dante dünyanın sularına dalıyor. Şimdi bu kitapların hikayesi şu şekilde arkadaşlar. İlk kitap yani Aristo ve Dante evrenin sınırlarını keşfediyor kitabı iki bin on altı yılında çıkmış olup liseli bir aşkı ve lisede nasıl içsel savaşlar verdiğinizi anlatan bir kitap. Ancak pandemi döneminde yazar ilk kitapta yeterince fazla şey yazmadığını, yeterince şey değinmediğini düşünerek ikinci bir kitap yazıyor. Yani aslında seri olarak planlanmamış. Yazar sadece ilk kitapta gördüğü eksikleri tamamlamak için bir hikaye devamı daha yazmış. Ben ilk kitabı lisede okuduğumda çok beğenmiştim. Bu sefer okuduğumda daha da çok beğendim. İkinci kitap da aynı şekilde çok güzeldi ama ikinci kitap ilk kitabın duygusunu tam olarak yakalayamadı bence. Ana karakterler Aristo ve Dante ikisi de erkek ve ikisi de gay arkadaşlar. Dolayısıyla heteroseksüel değil homoseksüel bir ilişki okuyorsunuz bunu okurken. Çok güzeldi ya. Gerçekten çok güzeldi. Ne diyebilirim ki? İlk kitaba on puan veriyorum. İkinci kitaba dokuz puan veriyorum. Homofobik olmayan herkes okusun. Bayılacağınıza gerçekten eminim ki zaten homofobikseniz de beni takip etmeyin. Yani burada ne işiniz var? Okuyun. Bu kitapları okuyun. Psikolojik baskı yapıyorum değil mi? Böyle kitapları okuyacaksınız diye. Ve ayın son kitabına geldik. Krallar ve Soytarıları. Lordlar ve Varisleri sizin sayenizde almıştım. Sizin yorumlarınızla beraber almıştım ve bana bu iyiliği yaptığınız için gerçekten çok teşekkür ederim. İkinci kitap da ilk kitap kadar güzeldi arkadaşlar. Hatta bence ilk kitaptan daha da güzeldi. Kitabı okurken birazcık evrene giriş olduğu için hani zorlanmıştım okurken. Ama ikinci kitapta tamamen karakterlere ve olaylara odaklanabildiğiniz için, çünkü zaten herkese öğrenmişsiniz artık. Evrenin nasıl işlediğini de öğrenmişsiniz. Dolayısıyla ikinci kitap okumak çok çok daha rahattı. Cabal'ın kalemine bir kez daha aşık oldum diyebilirim. Daren'le Nova'yı sayfalar boyunca şipledim. Ay, yeşil olduğu için gözükmüyor.
Nagihan Kabal, eğer bana post-it hediye etmek istersen kabulümdür. Neyse arkadaşlar, ilk kitaba dokuz puan vermiştim. İkinci kitap bence on puanı hak etti. Çünkü verilen emeği görüyorum. Çok güzel de keyif aldım. Bu kitabı bana okuttuğunuz için önce size, daha sonra bu kadar güzel bir kitap yazdığı için Kabal'a teşekkür ederim. Önerilerimden almak istedikleriniz varsa yorumlara yazın lütfen. Bu tarz şeyleri sizinle paylaşmaktan gerçekten çok büyük keyif alıyorum. Onun haricinde bana önerileriniz varsa onları da yazın. Çünkü çok güzel kitaplar okutuyorsunuz bana. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Bu ay okuduğum çizgi roman ve mangaların yorumu başka bir videoda gelecek. Çok fazla uzun olacağı için iki videoya bölmek istedim. O halde beni TikTok ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Abone olup videomu beğenirseniz de gerçekten çok çok sevinirim. Görüşmek üzere, hoşçakalın.